Denge bozulmadı. İlk penaltıyı Crystal Palace kullanıyor. Ve gol. Gol geldi, bir bir. David Luiz. Vurdu, gol dışarıya. Dışarıya. Bir top daha dışarı. Hadi oğlum at şunu artık. At şunu artık. Attı, gol. Kurtardı. Kaçtı bir penaltı daha. Gol. Haydi. Haydi çıkar bunu. Çıkar bunu. Çıkar bunu. Top dışarı çıktı. Şampiyon. F A Cup şampiyonu Forest Green. F A Cup finalinde Crystal Palace'ı penaltılarla eliyoruz. Penaltılarla eliyoruz. Kupa. Kupa bizim. Championship'te oynamamıza rağmen F A Cup'ı kaldırıyoruz. Çok ender görülen bir durum. Forest Green taraftarları görüntüde büyük sevinç yaşıyorlar. Futbolcular da öyle. Crystal Palace finalde eleniyor. Forest Green şampiyonluğa gidiyor. Pelkas'ın attığı golle beraberliği yakalamıştık. Penaltılarla da yeniyoruz. Galip geliyoruz. Forest Green kupasına kavuşacak. Az kaldı. Dakikalar içerisinde kavuşacak. Tabii bu başarıda Thiaw'ın, kaleci Buhmann'ın çok büyük payı var. Büyük başarı. Pelkas özellikle finalde attığı golle takımın en önemli futbolcularından birisi olduğunu da gösterdi. Doğan da kesinlikle öyle. Belcourt defansın bel kemiği. Kupa geliyor. F A Cup. Tribünler tıklım tıklım dolu. Kaptan Buhmann kupayı kaldıracak. Herkes ayakta, nefesler tutuldu. F A Cup şampiyonu Forest Green, şampiyon Forest Green, şampiyon Neon Yeşilli'nin, şampiyon, şampiyon, şampiyon. Tribünler ayakta, herkes ayakta. Büyük bir başarı bu. Büyük bir başarı öyküsü bu. üç sene önce Lig ikide olan takım bu sene F A Cup'ı kaldırıyor. Wembley'de kupayı kaldırıyor ve önümüzdeki sezon Avrupa Ligi'ne direkt katılma hakkını kazanıyor. Kupa Kaptan Buhmann'ın ellerinde. Teşekkürler Forest Green, teşekkürler çocuklar.